Vikingler, savaşçı ve göçebe bir kavim olarak milattan sonra 9. ve 11. yüzyıllar arasında Avrupa'yı sarsan seferleriyle tarihe damgasını vurdu. İsmi, İskandinav dilinde korsan anlamına gelen Vikinger kelimesinden türetilen bu denizciler, yalnızca savaşçı değil, aynı zamanda usta kaşiflerdi. Gemi kullanmadaki yetenekleri onları kendi topraklarının ötesine taşıyarak hem ün hem de zenginlik peşine düşürdü. Günümüz Norveç, İsveç ve Danimarka'sından yola çıkan Vikingler, Avrupa'yı fethettikleri ilk yıllarda tamamen pagan inancına sahipti. Zengin Hristiyan manastırlarını yağmalayarak çıktıkları seferlerde önce Hristiyanlığın varlığını keşfettiler, zamanla din değiştirdiler ama Viking ruhundan asla vazgeçmediler. Her seferin başında bir lider bulunurdu. Ancak öne çıkmak için lider olmak şart değildi. Cesaretleri ve zekalarıyla tarih sahnesine kazınan birçok efsanevi savaşçı, Vikinglerin adını ölümsüzleştirdi. 1. Ragnar Lothbrok, 9. yüzyıl. Ragnar Lothbrok, Viking tarihinde efsanevi bir figür olarak öne çıkar. Hikayesi, 13. yüzyılda yazılan İzlanda sagalarına, Ragnar Saga Lothbrokar dayanır ve onun İsveç kralı Sigurd Ring'in oğlu, Danimarka kralı Randver'in torunu olduğunu aktarır. Birçok karısı ve kemiksiz Ivar, Bjorn, Bjorn Ironside, Sigurd Yılangöz, Hvitserk ve Ubba gibi ünlü oğulları vardır. Ragnar, kaynaklarda hem güçlü bir savaşçı hem de iyi bir baba olarak tasvir edilir. Zekası ve yetenekleri sayesinde her zaman öne çıkan Ragnar, adamlarına karşı cömert ve adil, düşmanlarına karşı ise acımasızdır. Vikingler arasında Valhalla'ya gidecek en iyi savaşçı olarak ün kazanmıştır. İskandinavya'nın kuzeyindeki Bjarmians ve Sami kabileleriyle savaşırken birçok zafer elde etmiş, hatta bazı savaşlarda kralları öldürmüştür. Ancak önemli bir düşmanı da vardır. Harald Klak. Harald, Ragnar'a karşı birkaç isyan başlatmış, fakat Ragnar tüm engel
İkinci Ivar the Boneless, Kemiksiz Ivar, 9. yüzyıl. Kemiksiz Ivar, Ragnar'ın oğlu ve belki de tüm zamanların en ünlü Viking savaşçısı olarak bilinir. Hırslı ve kurnaz bir kişiliğe sahip olan Ivar, düşmanlarına karşı oldukça acımasız bir tavır sergileyerek etrafına korku salmaktadır. Büyük Viking ordusunun İngiltere'ye ayak basmasında önemli bir lider olarak kabul edilen Ivar, genellikle kardeşleriyle birlikte akınlar düzenler.
Ivar'ın strateji ve planlama gibi konularda büyük bir yeteneğe sahip olması, fiziksel engellere rağmen kardeşlerinin arasında ön plana çıkarır. Efsaneye göre Ragnar'ın oğulları babalarının intikamını almak için İngiltere'ye gittiklerinde Ivar savaşmayı reddeder ve kardeşleri büyük bir ordu tarafından yenilerek eve dönerler. Kardeşlerinden ayrılan Ivar, İngiltere'de kalmaya karar verir ve kurnaz bir plan yapar. Kral Ella ile görüşerek ona savaşmamayı teklif eder. Ella, Ragnar'ın ölümünü telafi etmek amacıyla bu teklifi kabul eder ve Ivar'a bulabildiği en büyük boğa postuyla kaplayabileceği kadar toprak verir. Ivar'sa postu şeritler halinde keserek çok daha geniş bir alanı kapsayacak şekilde kullanır ve burada York şehrini kurar. Ivar kardeşlerini Ella'dan intikam almaları için çağırmadan önce yerel bağlantılar kurmak için zaman harcar. Daha sonra Ella'yı tuzağa düşürüp destekçileriyle birlikte krala işkence eder. Kan kartalı yöntemiyle kaburgalarını omurgasından ayırırlar. Bu acımasız ve kurnaz hareketiyle Kemiksiz Ivar tüm Vikingler arasında ün kazanır. Uzun yıllar York'a hükmeden Ivar, İngiltere'de yerel bir kral olarak yaşamını sürdürür ve yaşlılıkta hayatını kaybeder.